Doğum anında nelere dikkat edeceğiz ona gelelim. Arkadaşlar buzağı hemen gördünüz, tırnaklar göründü, hemen tutalım, asılalım, çekelim yapmayın. Unutmayın ki doğum kanalı yavaş yavaş genişleyen bir kanal ve bu kanalın genişleyebilmesi için buzağı her ıkınma darbesinde o kanalı zorluyor. Her zorladığında kanal biraz daha açılıyor. Siz eğer daha ayakları görür görmez çekmeye başlarsanız doğum kanalı tam olarak açılmamış ineğin buzağısını zorladığınızda anne rahmine de buzağıya da zarar verebilirsiniz. O yüzden bir iki saat gözlem altında tutabilirsiniz. Tabii ki normal yetişkin bir sığır sağlıklı bir doğuma tırnaklar görüldükten sonra yaklaşık otuz dakika içerisinde doğurmasını bekleriz. Ama bunu iki saate kadar da bekleyebilirsiniz. Sakın ha sakın unutmayın. Burnu göründüyse eğer kafa dışarı doğru çıkmış demektir. Problem büyüyebilir. O zaman hızlı bir şekilde müdahale edilmesi gerekebilir. Ben sadece tırnakları ucu gözüktü diye hemen hayvanı çekmemeniz gerektiğinin altını çizmeye çalışıyorum.